Selamün aleyküm değerli izleyiciler. Bu videomuzda Kuran-ı Kerim'deki bazı ayetlerin Doğu felsefelerinde yer alan çakra sistemiyle ilişkilendirilmesine dair ilginç bir konuyu ele alacağız. Bildiğiniz gibi çakralar vücudumuzdaki enerji merkezleri olarak kabul edilir. Bazı yorumcular, Kur'an'daki bazı ayetlerin de benzer bir manevi enerji akışına işaret ettiğini düşünmektedir. Ancak tekrar vurgulamak isterim ki, bu yorumlar sembolik ve tasavvufi niteliktedir ve Kur'an'da doğrudan çakra kavramı geçmemektedir. Kök çakra, Alak Suresi. Alak Suresinin ilk ayetleri insanın yaratılışını ve kökenini anlatır. Bu, kök çakranın temel işlevi olan topraklanma ve güven duygusu ile ilişkilendirilebilir. Sakral çakra, Kıyame Suresi. Kıyame Suresi, yeniden diriliş ve hesap gününü anlatır. Bu, sakral çakranın temsil ettiği yaratıcılık ve yaşam enerjisi ile bağlantılı olabilir. Mide, karın, solar pleksus çakrası. Haşr Suresi 21-24. Haşr Suresinin 21-24 ayetleri, Allah'ın kudretini, isimlerini ve sıfatlarını anlatır. Bu ayetlerde geçen, O, öyle Allah'tır ki, ondan başka ilah yoktur. Gaybı da, görüneni de bilendir. O, Rahmandır, Rahim'dir gibi ifadeler, mide çakrasının temsil ettiği kişisel güç, irade, özgüven ve bilgelik ile ilişkilendirilebilir. Allah'ın mutlak gücünün ve bilgisinin vurgulanması, bireyin kendi iç gücünü keşfetmesi ve ilahi iradeye teslim olmasıyla bağlantılı olarak yorumlanabilir. Bu ayetlerdeki Hüvallahüllezi ile başlayan ifadeler Allah'ın birliğini ve eşsizliğini vurgular. Bu da mide çakrasının sağlıklı çalışmasıyla ortaya çıkan özgüven duygusuyla paralellik gösterebilir. Kalp çakrası, Hakka Suresi. Hakka Suresi, kıyamet gününü ve o gün yaşanacak olayları anlatır. Kalp çakrası, sevgi, şefkat, merhamet, bağışlama ve koşulsuz sevgi ile ilişkilidir. Kıyamet gününün dehşetli tasvirlerine rağmen surenin genelinde Allah'ın adaleti ve rahmeti de vurgulanır. Bu, kalp çakrasının dengeli çalışmasıyla ortaya çıkan merhamet ve bağışlama duygularıyla bağlantılı olarak yorumlanabilir. Ayrıca Hakka suresinde peygamberlerin ve inkarcıların akıbetleri anlatılırken doğru yolda olanlara duyulan sevgi ve şefkat de hissedilir. Boğaz çakrası, Rad suresi.
Rad suresi, Allah'ın birliğini, kudretini ve evrendeki düzenini anlatır. Surenin adı olan Rad, gök gürültüsü anlamına gelir ve bu, boğaz çakrasının temsil ettiği ifade, iletişim, gerçeği söyleme ve kendini ifade etme ile ilişkilendirilebilir. Gök gürültüsünün güçlü sesi, boğaz çakrasının enerjisiyle ilişkilendirilirken, surenin genelindeki ahenkli ve düzenli anlatım, boğaz çakrasının dengeli çalışmasıyla ortaya çıkan net ve etkili iletişimle paralellik gösterebilir. Alın, üçüncü göz ajna çakrası, Kaf suresi. Kaf suresi, dirilişi, hesap gününü ve Allah'ın her şeyi kuşatan bilgisini anlatır. Alın çakrası, sezgi, içgörü, bilgelik, hayal gücü ve manevi farkındalık ile ilişkilidir. Surenin başında geçen kaf harfi ve surenin genelindeki derin anlamlar, bu çakranın temsil ettiği derin düşünce ve idrak ile bağlantılı olarak yorumlanabilir. Allah'ın her şeyi görmesi ve bilmesi, bu çakranın açılmasıyla artan farkındalık ve sezgi ile de ilişkilendirilebilir. Tepe, taç, sahasrara çakrası, Saffat suresi. Saffat suresi, meleklerin saf saf dizilişini, Allah'ın birliğini ve ahiret inancını anlatır. Tepe çakrası, manevi bağlantı, ilahi birlik, aydınlanma ve evrensel bilinç ile ilişkilidir. Meleklerin saf saf dizilişi, bu çakranın temsil ettiği düzen ve huzur ile bağlantılı olabilirken, surenin genelindeki Allah'ın birliği ve yüceliği vurgusu, tepe çakrasının açılmasıyla deneyimlenen ilahi birlik duygusuyla paralellik gösterebilir. Gördüğünüz gibi, Kuran ayetleri ve çakralar arasında kurulan bu ilişki, sembolik ve yorum odaklıdır. Bu yorumlar, Kur'an'ın derin anlamlarını ve insanın manevi potansiyelini anlamamıza yardımcı olabilir. Ancak bu yorumların öznel olduğunu ve Kur'an'da doğrudan çakra kavramının geçmediğini unutmamalıyız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.